Kürt sorunun inkarı çok uzun süreli bir şey ama Kürt halkının geçtiğimiz bin dokuz yüz seksenlerden bu yana yürüttüğü mücadeleyle Kürt sorunu daha görünür, kabul edilebilir ve çözümü yönünde irade hem devletler açısından hem de örgütler ve siyasal güçler açısından çözüm yönünde adım atılması gereken bir sorun olarak ortaya çıktı. Yani Kürt sorunu bir de Kürtlerin sorun olduğu bir mesele değil. Aslında Kürtlere dönük yaratılmış sorunları tanımlamak için kullanılan bir e, tanımlama. Kürt sorununa biz öyle bakıyoruz ve çözülmesini de gerekli buluyoruz. Şimdi bu çözümün biçimi, boyutu, işte içeriği tartışılabilir ama Kürt sorunun çözülmesi lazım. Türkiye'nin acil olarak çözülmesi gereken sorunlarından biri. Bunun bir nedeni toplumsal alanda Türkiye halkları içerisindeki ilişkinin, kardeşleşmenin, birlikte yaşam anlayışının, demokratik biçimde yaşam anlayışının güçlenmesi için gerekiyor Kürt sorunun çözümü. Çünkü daha çok sağcı, milliyetçi siyasetler tarafından kanırtılan, militarize edilen, düşmanlaştırılan bir alan e, Kürt sorunu. Yani Kürtler düşmanlaştırılıyor. Onun ortadan kalkması gerekiyor. Bir de biz bizim açımızdan da daha komünist, sosyalist bir hareket için şunu söyleyebiliriz. Sonuçta biz Türkiye'de sorumlu olduğumuz ülke olarak, iktidarı değiştirmek açısından sorumlu olduğumuz ülke olarak Türkiye'de Kürt ve Türk emekçilerinin ortak sosyalist mücadelesini savunuyoruz. Birlikte mücadelesini savunuyoruz. Ama Kürt sorununun varlığı ve buna karşı hem devlet e, katında, işte devlet aygıtlarının, onun ideolojik aygıtlarının hem de düzen siyasetinin milliyetçilikten beslenen siyasal anlayışların düşmanlaştırarak Kürt ve Türk işçilerini de ayırdı. Sömürü oranını da buna göre arttırdı, sömürüyü de kolaylaştırdı bir alan Kürt sorunu. Bu yüzden çözülmesi gerçekten önemli. yirmi yedi Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrıdan sonra atılan iki somut adımdan biri olarak görülebilir. Birisi zaten P K K gerillaları silahlarını yaktı, imha etti. İkincisi de ondan sonra devlet komisyon, meclis merkezli bir komisyon adımı attı. Bu açıdan bir somut adım olarak görülebilir ama sonuçta biz genel olarak bu sürecin, çözüm sürecinin sadece meclise sıkıştırılmasını, meclisin böyle bir fetişe dönüştürülmesini, bütün sorun sanki meclisten çözülecekmiş gibi yansıtılmasını yanlış buluyoruz. Bu açıdan komisyonun olması bir somut adım, bir olumlu adım olarak görülse de çok yetersiz bize göre. Çünkü sürecin tamamen toplumla ilişkilendirilerek toplumun barış sürecini, barış fikriyatını da sahiplenmesini, Kürt sorunun çözümüne bir bütün olarak halklar olarak katkı sunmasının önünü açması lazım ki süreç başarılı olabilirsin. Meclisin kurduğu komisyon daha doğrusu bunu başarabildiği ölçüde bize göre anlam kazanır. O yüzden komisyonun şunu yapması gerekir. Yani demokratik kitle örgütlerinin, işte işçi emekçi sendikalarının, savaş karşıtı inisiyatiflerinin, kadın örgütlenmelerinin katkısını, fikrini alarak onların da denetlemesine kendisini açık hale getirerek bir süreç işletmesi lazım komisyonun. Ancak o biçimde çözüm sürecine katkı sunabilir diye biz düşünüyoruz yeterince. Yoksa zaten orada kapalı kapılar ardında ne konuşulduğunun tamamına toplumun hakim olamadığı, denetleyemediği bir durumda bir süre sonra sabote de edilebilir. Yani çok sınırlı sayıda insanın bildiği, hakim olduğu bir sürecin dışarıdan veya içeriden sabote edilmesi de çok mümkün. Zaten bu süreci sabote edecekse iktidar tarafı edecek ya da faşist milliyetçi güçler edecek. O yüzden onun da güvencesi olsun diye, yani süreç sağlıklı ilerleyebilsin diye de komisyonun kendisini toplumsal alanın katkısına açık hale getirmesi lazım. Bu bize göre şart, gerekli olan bir şey. Onun olmadığı durumda komisyon faaliyeti aslına bakarsanız yetersiz bir faaliyet olarak orada sol örgütlerin, sosyalist örgütlerin, DEM Parti'nin olması bile buna engel değil. Yetersiz bir faaliyet olarak bizce değerlendiriliyor. Yani biz öyle değerlendiriyoruz. Özgür tartışma koşullarının ortamının yaratılması lazım ve bunun sürecin en önemli aktörlerinden biri olan Abdullah Öcalan için de yaratılması lazım. Yani Abdullah Öcalan'ın gerçekten ayda bir kez çıkıp kendisini kamuoyuna, kendi düşüncelerini kamuoyuna ifade ettiği bir tabloda bu sürecin ilerlemesi zaten hem yavaş hem de aksak olur. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın daha rahat koşullarda kendini ifade edebilmesi lazım ve bu özgür tartışma koşullarının aslında genel anlamda işte toplumsallaşması açısından da sürecin yürütülmesi lazım gibi acil bazı önerilerimiz var. Bir diğer önerimiz şu, ilk atılması gereken adımlardan biri olarak kadın örgütlenmelerinin, kadınların örgütlü hareketinin çözüm sürecinin aktif bir unsuru haline getirilmesi lazım. Sürecin gerçek anlamda bir çözüme kavuşması sadece Türkiye'nin iç siyasetiyle ya da orada atılacak adımlarla belirlenebilir değil şu aşamada. Çünkü süreç bölgesel gelişmelerin kendisinden doğrudan etkileniyor. Şimdi mesela atılabilecek ilk adımlardan biri şu olabilir. Rojava bölgesinde Suriye'de işte iki bin on ikiden bu yana inşa edilen Kürt yönetiminin Türkiye devleti tarafından kabul edilebilir, ilişki kurulabilir bir hale gelmesi lazım. Yani sonuçta Kürtlerin kendi tarihsel süreçlerinde elde ettikleri en büyük kazanımlardan biri olan bir yönetinme anlayışını, bir otoriteyi, bir bölgeyi yok sayıp orayı işte cihatçıların saldırısına açık hale getirip, Suriye'de Türkiye yanlısı güçlerin saldırısına açık hale getirip Kürtlerin, öbür tarafta Alevilerin ve Dürzilerin güvenliğini tehdit edip Türkiye'de Kürt sorunu çözmek gerçekten mümkün değil bize göre. Yani bu ikisi birbirinden ayrılamaz. Türkiye devletinin bu açıdan bir adım atması lazım. Suriye'ye yönelik bir adım atması lazım. İkincisi yine söyledim, komisyon faaliyeti denilen meselenin e, sürecin komisyonla sınırlanmaması, meclisle sınırlanmaması lazım. Toplumsal alanda artık bunun adı ne olur? Bir takım heyetler kurulur, isimler verilir. Ama sonuçta toplumsal alanda ve bu sürece devrimci, ilerici müdahalede bulunabilecek, sürecin parçası olabilecek örgütlenmelerle güçlendirilmesi lazım. Sonuçta süreç sadece Türkiye ile değil, binlerce gerilla Türkiye sınırları dışında var ve bu sürecin çözümün bir parçası olmak zorundalar. Onlara dönük devletin bir süreç af denebilir buna ama yani bir toplumsal yaşama ve barış sürecine, çözüm sürecine katılabilecekleri kararlar, yasalar, mekanizmalar kurması lazım. Eğer bu sorun gerçekten aşılmak isteniyorsa, çözülmek isteniyorsa kalıcı biçimde bu adımların atılması lazım. Kürt halkına karşı, Kürt halkının ulusal, kültürel, siyasal taleplerine karşı düşmanlık üreten ve o düşmanlıktan kaynaklı siyasal bir şeyden, ideolojiden beslenen, öyle bir angajman yaratan, kendi varlığını onun üstüne kuran bütün öznelerle, bu sol içinde veya dışında olabilir, bütün öznelerle bir ideolojik politik mücadele yürütmemiz lazım. Bizim pozisyonumuz koşulsuz biçimde herhangi bir özneyi, Kürt siyasal hareketini desteklemek elbette değil. Ama Kürt sorununun çözümü noktasında sorumluluk almamız gerektiğini, devrimci bir sorumluluk almamız gerektiğini düşünüyoruz. Kürt siyasal hareketinin sürece dönük davranışlarını da bu ilkeler esasıyla aslında ele alıyoruz. Ona göre kendi eleştiriler, eleştiriler, eleştirel mesafemizi de kuruyoruz ve sözümüzü de söylüyoruz ama bu şu anlama gelmiyor. Türkiye'de bazı örgütlerin yaptığı gibi Kürt sorunu yok noktasına, hani bunu söylemiyorlar ama davranış olarak Kürt sorununa dönük herhangi bir çözüm önermeden, Kürt halkının taleplerinin nasıl karşılanacağına dair bir siyaset üretmeden herhangi bir sorunmuş gibi, yani Kürt sorunu Türkiye'nin herhangi bir sorunuymuş gibi bütün sorunlarla eşitleyen ve bilinmeyen bir geleceğe bunu havale eden tutumları da ve bir tür milliyetçiliğe, ayrımcılığa da alan açan, reddiyeye de alan açan, Kürtlerin hem varlığını hem taleplerini reddiyeye de alan açan siyasal anlayışlarla da bir mücadele yürütmek zorundayız. Bu bizim iç meselemiz. Türkiye Sosyalist Hareketi'nin diyelim, sol hareketinin iç tartışması olacak. Ama Türkiye Sol Hareketi içerisinde Kürt düşmanlığına, e, ülkenin tersinden onlar birliğini savunduklarını söylüyor ama bölünmesine hizmet edecek, ayrışmaya hizmet edecek bir düşmanlığa da izin vermeyecek bir pozisyonda durmamız gerekiyor. Partinin misyonu bu aşamada böyle tarif ediyoruz. Tabii ki bir gün bir sürece dönük bizim önerilerimiz, katkılarımız da belirli kanallardan iletmeye çalışıyoruz. DEM Parti ile herhangi bir görüşmemiz olmadı bu çerçevede. Hani sürece dair bir görüşmemiz olmadı. Bir gün gerek olursa, talep olursa biz de kendi önerilerimizi dahil ederiz sürece.